Bir daha göremeyeceğim sanmıştım. Çok korktum.
Merak etme. Bundan sonra korkmadan yaşayacağız. Gel. Söyle bakalım. Mahkemeden sonra nerede yaşamak istersin?
Sen benim için bunu yaptın ya. Seninle her yerde yaşarım artık. Ama öyle egzotik ülkeler, şaşalı yerler falan istemiyorum. Gerek yok. Huzurumuz olsun yeter.
Bana yetmez. Benim için bütün hayatını, bütün sevdiklerini ardında bırakan kadını dünyanın en güzel yerlerinde yaşatmak isterim.
Eve giren çıkanı kollayın. Mesafenizi koruyun, sakın dikkat çekmeyin. Hava kararınca gireceğiz.
Emredersiniz Yiğit Bey.
Nasıl durumlar?
Derya'yı getirdim ama yani içim hiç rahat değil amca.
Vallahi benim de değil. Nihat'ı tanıklığa zorlayacak başka bir şey yok elimizde. Şartlarını kabul etmek zorundayız.
Yani.
Uyuyakalmışım. Niye uyandırmadın?
Öyle güzel uyuyordun ki uyandırmaya kıyamadım.
Ayağım mı uyuştu?
Ah, yok bir şey geçer şimdi.
Dünyanın en tatlı mafyası olabilir misin acaba?
Ex mafya. Sayende tövbe ettim ha.
Allah kabul etsin.
Müsait miydiniz?
Evet. Umarım haberleri iyidir.
Hazır mısınız? Hazırız Yiğit Bey. Güzel. Kaç kişi saydınız?
Kapıda iki kişi var. Bahçede 3-4 kişi var. Ama küçük bir ev.
Tamam. Bak.
Tamam bak. Bak. Gelen Yiğit güzelim, tamam mı? Sana bir şey yapmaz.
Silahsızım. Derya'yı çıkarın.
Yalvarırım onu öldürme. Öldürmeyeceksin değil mi Nihat'ı? Bir şey söyle. Bir şey söyle Yiğit. Ya bırakın! Bırak! Yiğit yalvarırım. Yiğit! Yiğit yalvarırım, hayır! Nihat! Nihat! Hayır! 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 Yiğit!
Teşekkür ederim.
Senin için değil. Sana rağmen bağışladım Derya'yı.
Bakalım kardeşin seni bağışlayacak mı?
Kafana sıktıktan sonra hem annemin hem babamın intikamını almış olacağım. O yüzden Emir beni ömür boyu affetmese de olur.
Güçsüz olursan yanındakini de ezdirirsin. Ben niye bu kadar ezildim? Baban güçsüz olduğu için. Ama ben inanıyorum. Sen o kadar güçlü olacaksın ki herkes ailemizin önünde diz çökecek.
Benimle gurur duyacaksın anne.
Bütün umudum sende.
Kaybettiğim ne varsa, gelecek, güç, imkanlar, hepsini sen teker teker geri alacaksın. Ama bak eğer İstanbul'da aza kanaat edersen işte o zaman kaybetmeye mahkum olursun. Ama sen o kadar güçlü olacaksın ki herkes önünde eğilecek.
Senin için güçlü olmak istedim. Ailemiz için. Babamı ölüme sürükleyen herkesten hesap sormak için. Ama güçlü olmaya çalışmak seni kaybettirdi bana. Emir'i, ailemi. Şimdi elimde intikamından başka bir şey kalmadı. Yapamadım. Seni yaşatabilmek için güçlü olamadım. Ama aldım. İntikamımı aldım. Seni benden koparanların canlarını birer birer aldım. Gurur duyuyor musun? Hı? Seni yaşatamadım. Ama artık sana verdiğim söz için yaşayacağım. Şeref sözüm için.
İyi. <laughs> Koçum hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? He? <laughs>
İyiyim Hakkı Bey.
Geç, geç. Geç otur şöyle. La bize iki kahve yaptır. Dün akşam olanlardan haberim var. Ama bir de senden duymak istedim. Bir sıkıntı olmadı değil mi?
Yok. Her şey planladığımız gibi oldu. Temizliğimizi yaptık, döndük.
Heh, elinize sağlık. Sayende bu işi de hallettik çok şükür. Ben sabah abiyle konuştum. Onun da izniyle bugünden itibaren Nihat'ın yürüttüğü bütün işleri sana devrediyoruz.
Sağ olun Hakkı Bey. Sizin güveninize layık olmaya çalışacağım.
<laughs> Olur olur. Hadi hayırlı olsun. Lan ne oldu kahveler? Bunlar da böyle işte. 10 dakikada 55 tane adam vururlar, iki kahveyi yapamazlar. <laughs> Heh. Ay benim ablama bak sen. Sağ ol, sağ ol. Hı. Bu da ekibin en hızlısı. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.